Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Düşük Elo'dan hızlıca nasıl çıkarsın serisinin yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim ve bu bölümdeki karakterimiz destek rolünde Velkoz oluyor olacak arkadaşlar. Sizlere Velkoz'u gösteriyor olacağım. Şimdi dostlar, Velkoz keyifli, eğlenceli bir karakter ama herkesin oynayabileceği de bir karakter değil. Yetenek seti bakımından zor bir şampiyon. O yüzden burada birazcık sabırlı olmanız ve dikkatli oynamanız gerekiyor. Hatalarınızı minimize etmeniz lazım. Çünkü karakter skill shot'lara dayalı bir karakter. Bütün yetenekleriniz rakibe yetenekleri tutturabilmeye dayalı. Bu da zaten karakterin güçlenebilmesi için bir fırsat. Yani yeteneklerinizi tutturabiliyorsanız karakteri çok güçlendirebiliyorsunuz. Yetenekleri tutturamıyorsanız karakter o kadar güçlenemiyor maalesef. Ama bu noktada dediğim gibi birkaç pratikle birlikte karakteri çok rahat bir şekilde kıvama getirebilir ve güç patlaması yaşatabilirsiniz. Dediğim gibi birazcık dikkatli oynamayı gerektiriyor. Şöyle bir orta koridora doğru yürüyeyim. Orada bir şeyler oluyor belli ki. Bizim takım yalnız kalmasın. Kha'Zix sıçrasını kullanmış çünkü. O pozisyonu bizim takıma kazandırmamız lazım. Kimse bakmadı buraya tabii. Irelia da rahat rahat bu skoru aldı.
Şimdi de seyirciyi selamla.
Güzel. İyi. Adamın da sıçrasını almayı başarmış olduk. Sıçrasını kullanmadı özellikle. Son ana kadar bekledi ama burada kızartımızın olduğunu unuttu. Ve temizinden bir skor almış oldum. Bugün sen ne yapıyorsun oralarda? Bana 20 gold kazandırdığın için teşekkür ederim. Şimdi dostlar, ilk vuruş rünüyle birlikte oynuyoruz. İlk vuruş rünü önemli karakter için niye diyeceksiniz? Koridor aşamasında altın kazanabilmemiz gerekiyor. Bu build'imiz birazcık pahalı. Bu build'i tamamladıktan sonra karakter zaten etkisini maksimuma çıkartıyor. O yüzden biz de hızlı bir şekilde tamamlayabilmek adına ilk vuruş rünüyle birlikte oynuyoruz. Tabii Sihirli Yıldız'a falan da tercih edilmiyor değil. Tercih ediliyor ama işte belli bir raddeye kadar beklemek lazım. Bu arada bunlar tutuşlarını atmışlar. Bizim tutuşturumuz yok. Bir de çift bitkinlikleri var. İğrenç bir şey. Bizim Miss Fortune'un hasar verebilmesi imkansız olacak takım savaşı içerisinde. Ha, bitkinlikleri kafa kafaya atarlarsa tabii ki çok avantajlıyız ama böyle bir senaryoda ihtimal vermiyorum ki gerçekleşsin. İkinci olarak W'muzu açtık. Şöyle arkadaki minyon dalgasını ittirmek amaçlı kullandım. Ah, hoş olmadı bu. İlk vuruş muydu o? Yok, bana öyle gelmiş. Ayrı patladığı için. Kimden oldu hiç önemsiz. Altınımıza bakarız burada. <clears throat> Bir tane kurabiyemizden diyelim. Şimdi bu arkadaşın yetenek seti maalesef birazcık problem. Hem de çok hareketli. O yüzden yetenekleri tutturabilmemiz birazcık zor olacak. Çok dikkat etmemiz gerekecek. Yetenekleri tutturamazsak patatesiz.
En iyi nişancısı benim.
Tam zamanında geldi bizim çocuğun yeteneği. Şifası Allah'tan. Yetenek ne alaka? Ben 3 level olmalıyım. Tamamdır, güzel. Engage atacaklar belli. Miss Fortune sıçrasından olacak yoksa. O senaryoda gerçekleşsin istemiyorum. Günümüz geldi. Eğer açık verecek olurlarsa toplayıp şu şekilde altınıma bakmak istiyorum. Kha'Zix buraya bakar mı acaba? Adamların totemi de yok görünürde. <laughs> Burada bekliyormuş. İyi ki Kha'Zix oradaki görüşü aldı. Rengar'dan belki bir sıçra oyunu gelebilir. Burada görüş var çünkü. Kha'Zix yetişemedi be. Ne yapıyorsun Kha'Zix? Gerçekten inanılmaz. Adam kendi kendine trolledi ya. Ya hiç agresif olmasına gerek yoktu. Bizim çocuk gitmişti. Başta gelmesi lazım pozisyona gelecekse. Görüşe yakalanmayayım diye diye kendine heba etti çocuk. Neyse, top lane'imiz bir skor almış. Güzel haber. Orta koridorumuz çok ağır kaybediyor. 20 CS. Bot lane'de de çok iyi durumda olduğumuzu söyleyemem maalesef. Skorlar benim üzerimde. Karakterin dediğim gibi temel yetenek gücü oranı çok çok yüksek. Bu en sevdiğim yanı karakterimizin. Yeteneği kullandı. Ah, kızartıma düşmeyeceksin değil mi sen? Öldüremedim maalesef. Yani yetenek vurmadığımız için kızart etkisi olmadı. Hemen şurada totemi keselim. Yuumi'nin pink ward'da başlaması da tabii bir talihsizlik. Rengar'ın bu arada sıçrası yok. Onu da takıma bildirelim. Ardından benim resetlenmem lazım sevgili dostlar. Üzerimizde çok fazla altın var. Yasuo umarım ölmez. Irelia 3-1. Yüksek ihtimalle Yasuo'muz bir kere ölecek.
Takımından biri katledildi.
Bunumuzu aldık. Pink ward'umuzu aldık. Üzerimize bunu almayalım. Şu arkadaşı alalım. Tarayıcı alalım. Allah koridora.
Adam rakibin kulesinin altında oynuyor. Kha'Zix'e geleceğim diye soruyor. Bak bu hata mesela. Yasuo'nunki gözle görülür bir hata. Tabii Kha'Zix'in de çok hatası var. Şurada geldi bedavadan öldü. Üstüne çok zaman kaybetti. Şurada bekledi, bekledi, bekledi falan. Bota tekrar yürüdü. Hiçbir şey elde edemedi. Kaybı çok büyük adamın. Yani şunla şunun arasındaki fark çok yüksek. Oh be.
Artık dolaşmaya hazırsın.
Morello da şart bu arada. Ya bu oyun mutlaka Morello almam lazım. Onu kaçırdık. İşler sıkıntı olabilir bizim açımızdan. Miss Fortune pasifini patlatınca korktular. Adamları lane'e sokmuyoruz eyvallah da. <laughs> Şu an bunun pek bir artısı olmadı bizim için. Rengar yüksek ihtimalle buralarda. Bu pink ward buraya bu kadar kolay atılmaz.
Bir rakip katledildi. Seriye bağladı. Rakip seriye bağladı.
Çok güzel.
Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
Üzdü.
Buraya kadar.
Miss Fortune'u yaşatamadık burada. Yani şimdi tek bir koridor çok ağır kaybedince arkadaşlar maalesef çözüm üretmek de imkansız bir hale geliyor.
Kulen yerle bir oldu.
Yani bir şeyler yapabilmek gerçekten çok zorlaşıyor. Hani Darius'un durumu iyi gibi gözükebilir ama tek başına kazanabilmemiz zor. Kha'Zix'imiz de kötü durumda çünkü. Ve Rengar var. Rengar faktörü olmasa karşıda gene bir şeyleri dert etmeyeceğim ama Rengar benim için çok büyük bir counter pick. O bana bayağı sıkıntı yaratacak. Koridor da burada çok kötü yerde kaldı. Adamlar donduracaklar burayı ama yapacak hiçbir şey yok. Miss Fortune umarım bekleyebilir. Ben burada Liandry'ye gitmeyeceğim arkadaşlar. Core eşyamız Luden. Luden'le birlikte oynayacağız. Burada aslında karşıda suikastçılar bolken şu arkadaşla birlikte de oynayabilirsiniz. Nerede? Şununla birlikte ama gerek yok.
Takımından biri katledildi.
Niye böyle bir hata yaptı Miss Fortune? Buraya totem atacağım diye.
Olmaması gereken bir hareket. Yanında ben yokum. Base'e gitmişim mesela. Hoş olmadı bu.
Takımından biri katledildi. Rakip aman vermiyor. Durdurulamıyor. Rakip ikiledi.
Aa. Aa.
Ezip geçiyor.
Güzel. İyi var. Yani Irelia Mitiki'ye gitti. <laughs> Hiçbir şekilde cevap veremiyoruz.
Yerle bir oldu.
05-03'ler havada uçuşuyor. Yani oyun imkansız kokuyor arkadaşlar. Yani bu kadar intledikten sonra bir Irelia'yı ve Rengar'ı tutamazsınız. Gerçekten tutamazsınız. Yani adamlar ilk başlarını sırtlarlar. Bak Darius gitti oraya.
Rakip ezip geçiyor.
Darius düştü. Üzerine Kha'Zix de düşecek şimdi yüksek ihtimalle.
Rakip ikiledi. Buraya kadar.
Shutdown'u ben aldım. 7-0-1'iz. <laughs> 2K para oldu üzerimde. 10 kara mühür yüküm var. Ya beni de gelir keserler zaten. Miss Fortune'a gitmesin de başka bir şey istemiyorum. Şimdi burada çizmemizi büyü nüfuzu yaptık. Üzerine gölge aleve yönelmek mantıklı ya da şu mecayı alabiliriz. Ama bu oyunda belli ki çok fazla öleceğiz. Mecayı almanın lüzumu yok. Üzülerek vazgeçiyorum. Yani şu an ben size karakterin yapabileceklerini gösterdiğimi düşünüyorum. Bu oyunu kaybettiğimizde biliyorsunuz. Yani görünen köy kılavuz istemez. Bazı oyunlar vardır kazanamayacağınızı anlarsınız. Bu onlardan biri. Darius'un çok fazla beslenmesi lazımdı bu oyun. Kha'Zix'in zaten erken oyunda güçlü olması gerekiyordu. Bitti. Yasuo zaten bu saatten sonra oyuna dönemez. O yüzden de sevgili dostlar en azından amacımı göstermiş oldum. Sizler de dediğim gibi düşük elodaysanız ve yükselmek istiyorsanız velkoz güzel bir pick. Takımınızdan bir kişinin böyle int dememesi sizin bir şeyler yapabilmeniz için yeter de artar. O konuda rahat olabilirsiniz. Güzel, Yuumi'den ultisini aldık bedavaya.
Destan yazdı. Bir rakip katledildi.
Güzel. Bak o kadar skor bizde kaldı. Miss Fortune hiç ağzını bile açmadı. Oh.
Güzel. Güzel. Şöyle üstünde dans edelim. <laughs> Herife bak ya, gelmiş çalının içinde beklemiş, görüyor musunuz? Ucuz atlattım bu arada. Bakmayın, beni tekleyebilirdi. Tekleyemedi adam. O istediği burst'ü çıkartamadı bize karşı. Bir kuvvet kitabı daha çektim üzerime. Burada shutdown versek çok sıkıntıydı. Üzerimizdeki shutdown'un altına bakar mısınız? Ben de deli gibi cesur oynuyorum. En önde oynuyorum da. Darius bak mantıklı hareket ediyor şu an. Agresifleşmiyor İrelia'ya karşı diyeceğim de. Yani iki eşya adam arkadaşlar. Hani bak bizim üzerimizde 8 kill var.
Takımından biri katledildi. Kule barikatları düşmek üzere. Bir rakip katledildi.
Sen seçimini yaptın.
Şu an arkadan minyon dalgası geliyor. Onlardan da uzakta hareket etmek zorundayım. Ultim olsa eyvallah da ultimiz yok. Tamam, düştü bu arkadaş.
2'de 2.
Tabi bu hareket neye mal oldu? Bu adamın burada rahat bir şekilde scale olabilmesine neden oldu. Bilmiyorum nasıl olacak. Darius da tabi Irelia'nın karşısına geçtiği için kendisi geri düşüyor. Tamam, kesti o.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Çok güzel. Bunu da alalım. Hayret. Tık tık tık. Güçlenelim bakalım. Blue'yu bana vermeye çalışıyor Kha'Zix. Kendisinin alması lazım şu an. Bak burada Irelia var. Fortune da çıkacaktır. Üstüne gitmezse iyi olur. Deyip benim adamın üstüne gitmem peki kaç puan? Bir oradan da 5 altın geldi. Bakın şu an totalde 346 altın kazanmışız mesela üründen. 1600 altınımız var. Gidip gölge alevi tamamlayacağız. Irelia'nın kalkanını kırabilmek adına falan önemli. Rakipte kalkan çok fazla. Azaltalım bu kalkan etkilerini. Pink Ward alalım bir tane de üzerimize. Şimdi bunun peşine ne alacağız? Bundan bahsedeyim. Gölge alevi aldık. Bu oyun Morello'ya gitmemiz gerekiyor sevgili dostlar. Morello alacağız. Normalde şunu Mejai'ye çevirmek isterdim. Bir Mejai ile birlikte Vel'Koz'un hasarını görmenizi isterdim ama ölür ölmez direkt bunu satacağız. Sattıktan sonra da Morello'ya yöneleceğiz. Hatta pardon. Şu an Morello alacağız. Sattıktan sonra birazcık daha farklı bir eşyaya yönelebilirim. Zhonya alabilirim ya da hevesli totem taşı alıp hem can kazanabiliriz hem de rakibin totemlerini kırabiliriz. Yani daha fazla üzerimize pink ward taşıyabiliriz. Rengar'a karşı avantaj olur.
Şu an yanlış ya Yuumi Irelia ile savaşmak. Rengar'ı gördük. Şöyle takıma doğru gideyim. Şu minyondan sekecek.
Ki.
Abi vurup yaşayamazdım. Adam o kadar uzun süre hasar tankladı ki eşyası bitti, yeri geldi yerine. Dediğim gibi bunu satacağız birazdan. Bir kere daha verelim, ondan sonra aradan çıksın o eşya. Hatta Pink Ward'u satarsak üzerine bir kuvvet kitabı alır.
Bir rakip katledildi.
Şuna doğru adım adım gideriz.
Rakip aman vermiyor.
Baksana Darius hiçbir şey yapamaz o adama. <clears throat>
Kulen yerle bir oldu.
Şu an skor katkımız güzel. 19 skorda 15 skor katkımız var.
Kulen yerle bir oldu.
Hani olabildiğince de performansımı yüksek tutacak şekilde oynamaya çalıştım ki bariz hatalarımız yine oldu, illaki oldu.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Tam zamanında iyi bir sıçra attık Allah'tan. Bu alamet de mantıksız. Şu parça gelsin. Morello'nun artık ağır yara etkisi de arttırıldı. Bu da bizim için önemli. Takıma baktığımızda kimse de ağır yara yok. Irelia deli gibi can topluyor. Bu adam deli gibi can topluyor. Keza bu adam can toplayacak. Üzerine Yuumi'leri var. Yani ağır yara almak zorundayız bu oyun. Mutlaka envanterimizde bulunacak. Görmediğimiz için çalılara face check atamayız. Rengar çıkıp gelebilir. Ha, buraya gitmek lazım. Miss Fortune keser değil mi o? Keser. Ah be.
Takımından biri katledildi.
Daha güvenilir ellerde.
Kha'Zix neler yapıyor Kha'Zix?
Bir rakip katledildi.
İyi kesti Allah'tan.
Bir rakibi katletti.
Keşke bende kalmasaydı. Görmüyoruz, bilmiyoruz. Haritada görüş çok kısıtlı. Kimse totemini kullanmıyor. Hoş değil bunlar. Darius mid'e gitmek istiyor da Irelia çıkıp gelirse ne yapacağız biz ona? Hiçbir şey yapamayız. Buradan gidip bunu korumamız lazım. Hadi bakalım base atalım. Irelia challenge falan koyuyor Darius. Pentat 50 TL.
Kulen yerle bir oldu. İnhibitörün havaya uçtu.
<laughs> İyi. Ben KS atacağım diye çok korktum adamın minyonlarına.
Bu riski alamam.
Seriye bağladı.
Kha'Zix'e bak sen. Ejder alabilirsek tatlı olur bu arada. Ejder bize çok büyük nefes aldırır. Gerçekten söylüyorum, çok büyük nefes aldırır bize.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Şu an minyonlardan çok rahat seker adam ya. Hiç riskli hareketler yapmamamız lazım. Yani Rengar illaki bu adamın arkasında bekliyor. Ejder pitinde bir hareketlilik yok.
Artık dolaşmaya hazırsın.
<laughs> Aradan bir altında kaptım ya, güzel oldu.
Takımından biri katledildi.
Çok hızlı ya.
Rakip ikiledi.
Ya bu attığım bitkinlik falan hikaye. Ama keserler burada herhalde. Darius'un ultisi de var. Attı Pents. Darius'un challenge'ı başarıyla sonuçlanmış oldu. GG, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu senaryonun bittiği kısım. Yani bundan sonra dediğim gibi rakibe cevap verebilmemiz pek mümkün değil. Çok fazla intlenmiş bir Irelia var. Çok mobil. Adam 3.5 eşya. Şöyle bir baktığımızda biz daha 2.5 eşyayız ki hani çok iyi bir performans sergilememize rağmen adamın karakteri burada güçlü çıkmış oldu. Ama tabii ki dediğim gibi bireysel olarak da çok fazla hata yapıldı. Sağlık olsun diyelim arkadaşlar. Keyifli de bir oyundu. Ben açıkçası oynarken keyif aldım. Elimden gelenin en iyisini yaptığım için. Ah be, tam kesiyorduk, onu öldürebilseydik güzeldi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.